Ayrıldığınız kişiye en son ne söylersiniz diye. Enteresan cevaplar geldi yani ayrıldığınız kişiye en son ne söylersiniz Ayrılırken diye. Ayrılırken en son. Ayrılırken en son ne söylersiniz diye. Eyvah neler demişler. Sanırım önce sen kapattın demiş Ahmet Sındıkçı. Sınıkçı. <laughs> Sana tekrar çıkma teklifi ediyorum. Lütfen artık hayatımdan çık demiş. Güzelmiş. İsmimi avucuna yaz ki aklına geldikçe avucunu yalarsın artık demiş. güzel evet. güzel. <laughs> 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 ya bunu kimler yazıyorsa vallahi teşekkür ederim. Bak yayından da gelenler var burada. Ben iki senemi konuşan bir keresteye harcadığımı bilseydim bütün haber bültenlerini arardım demiş. Şimdi sana çay söylesem onu da soğutursun demiş Merve. Ben telefon Wi-Fi'ye bağlı sanıp 2 GB'lik telefon güncellemesini Mobil veriden indirmiş kızım. Bana aşk acısından bahsedip yokluğum koyar mi oğlum diyor. <laughs> Arabamı çarparak kullanmayı öğrendi. Bari kaporta masraflarını ödesin demiş. Abi benimkinin yakın arkadaşı çok güzeldi. Bana ayarlayabilme ihtimali var mı diye sorardım demiş. Çok paranı yedim. Hakkını helal et diyor Melek. Nuri Yerli Taş'ın koltuktan kalktığı gün sana dönerim söz demiş Beren. Karaktersizliğine mavi boncuk tak da şerefsizliğine nazar değmesin demiş. Vay be. Bunu hangi kamyonun arkasından demiş böyle değil mi? Çay koy öyle git demiş. <laughs> bırak. Komşular görmesin diye çamaşır ipinin... Ah bu çok güzel ya. Bak naif, bak harika. Sevdiğinize ayrıldığınızda söyleyeceğiniz en son. Komşular görmesin diye çamaşır ipinin en arkasına asılan don kadar yalnızım derdi. <laughs> Nasıl benzetme Abi gerçekten de o don orada yalnızdır yani. Hani, görünmesin diye en arkanın arkasına onu koyar. Otobüste yanlış durakta düğmeye basıp ayıp olmasın diye inen biriyim. Benden ne zarar gelebilirdi ki sana demiş. Benim bütünlemem yok sevgilim. Bir kere kaldım mı benden bir daha geçemezsin demiş. <laughs> Tırnağı kırılacak diye mandalina bile soyamayan kız için hamsi temizleyen bir kızı üzdün demiş. Oo bu da güzel. güzel. Aa güzel. Çok güzel ben. De. Benden sonra çürük patates suratlı biriyle çıkıp... ...benim eski sevgilim sıfatında beni vezlettiğin için... ...Allah düğünde hoparlör yanımda oturmak nasip etsin. Şu <laughs> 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 hayatın içinden örnekler yani. Düğünde hoparlörle... tecidir hakikaten. Allah'ım buna... Peşimden koçak... Şey, peşimden koçan... Peş... Allah Allah. Peşimden... Peşimden koşan çok diye sevinme. İktisat der ki fiyat düşünce talep artar. Vallahi güzel, çok güzel şeyler var. Hiç mi dönemiyorsun ona? Bari kendi etrafına dön bir işe yarasın demiş. Eskiye laf sokacağım diye yeniyi kaybedemem demiş. Ooo! <laughs> Piyangonun sana çıkmasına şaşırdım. Halbuki bütün numaralar sendeydi demiş. Bu kalp annenin fincan takımı değil kızım demiş. <laughs> Biraz bir insan ol diyeceğim ama seni de zor durumda bırakmak istemiyorum. Güzel <laughs> Neyse bunu okumayayım. <laughs> Ağır demiş bir tanesi. Evet. Geçen gün bir tane tweet gördüm böyle. E, Madem evlenecektin çan erisini niye yükselttin? <gülüyor> <gülüyor> Nerede Twitter'da mı? Çok güzel şeyler var.